Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Lunch Luna Coin'i konuşup yorumlayacağız arkadaşlar. Bitcoin, Altcoin, Ethereum'da ne durumdayız? Konuşalım. Trump'tan önemli açıklamalar var. Donald Trump'a açıklamalarına yer vereceğiz. Ayrıyeten tabii ki de grafik üzerinde bizleri neler bekliyor konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın. Ufakta bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı CHI Coin. Chinchilla Coin arkadaşlar. Kısaltımı ise CHI bir MM Coin projesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açıklamalar ve yorumlarda kayıt linki, referans linki mevcuttur. Chinchilla Coin'i inceleyebilir, bakabilirsiniz. 0.703 fiyatı var. Bakın 703 fiyat bandı şu anda Chinchilla Coin'in, CHI Coin'in yani. Ve az bir zaman listeleme süreci mevcut. Az bir zaman 2 ay, 1-2 ay gibi bir süreçte listelenecek. Bizlerin de incelediği bir projedir. Twitter ve Telegram'larında arkadaşlar inceleyin, detaylı kapsamlı ödül ve referans, ödül ve etkinliklerden faydalanabileceğiniz referans linki de yine açıklamalar ve yorumlarda. CHI Coin'i ön satıştayken satın almak isteyen dostlarımız kaydolup satın alabilirler. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel gelelim konularımıza. Şimdi Donald Trump, Trump'ı seviyorum dedi. Trump coin'i sevdiğini söyledi. Paylaşımı şu şekilde yaptı. 23 Mart tarihli paylaşım yaklaşık 2-3 saat önce paylaştı. Trump coin'i bir kez daha hype yapma peşinde, bilginiz olsun bakın. Bitcoin 85.000 tekrardan gördü arkadaşlar. Şimdi şöyle 85.500 Bitcoin'de kritik noktaydı aslında ve burayı görmek üzere. Burayı kırarsak peki hocam ne olur? 90.000 dolara kadar Bitcoin'de bir artış, pozitif artış görebiliriz. Bu da yaklaşık şöyle bir yükselen çizdirir bizlere. Bakın şu aşağılardan, diplerden topladığınızı varsayın. Şu şekilde yükseleni bu şekilde çizeriz. Çizdiğimizde de kalmaz. Buradan arkadaşlar kırılımı gerçekleştirebilir. Kırılımı nerede gerçekleştirir? 93.000 dolar bandında. 93'te kırılımı gerçekleştirirse bizi buradaki yatay kanala kadar rahat bir şekilde hareket ettirir. 93-98 bin arası ama şu an için ilk etapta kırılım 85.500 ve 89.000'e kadar gelmesi bekleniliyor. Ortalama %2, %5 yükseliş verebilir Bitcoin. Bu altcoin'lerde Ethereum'da hareket getirir. Böyle bir olayın, olgunun olması. Ethereum'da zaten şöyle kanallar var. Bu kanalların kırılması gerekiyor. Tek tek bir kanalları ben sizlere çizeyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Ethereum bol kanal verdi bizlere geçtiğimiz aylarda. Bu kanalların hangisi önemli hocam peki? Şöyle yakınlaştıralım. Burada arkadaşlar bakın, Ethereum kademeli basamak düşümü gerçekleştirdi.
Öncelikli olarak Ethereum'da şu şekilde bir yatay oluşturdu. Yatayın başlama tarihi 2 Şubat, bitiş tarihi 23 Şubat. Yaklaşık bir aylık yatay kanaldan sonra sert düşüş. Buraya güncel kanala, daha sonra burada bir kanal oluşturdu. 28 Şubat, 10 Mart, yine burada bir 15 gün 2 haftalık ve daha sonra 10 Mart ila 23 Mart yine burada 2 haftalık bir yatay kanal. Şimdi Ethereum'da peki bu 2 haftalık kanallar gerçekleşti. Bizler artık ne bekliyor? Buradan aşağı düşer mi? Buradan aşağı düşeceğini zannetmiyorum. En aşağı %17 ile tekrardan arkadaşlar yükseliş gösterebilir Ethereum. 2000 dolar üstüyle 2 üstüne atar, 2200'e kadar hareket verebilir. Böyle bir harekette altcoin'lerde yine söylüyorum hareket görürüz. Basamak düşüşü bitti Ethereum'da. Artık yükseliş için her şey hazır. Şimdi şöyle tekrardan ben sizlere şu basamak düşüşünü bir göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere basamak düşüşü burada. Şu şekil bir düşüş, kademeli düşüş. Bunun artık bittiği nokta neresi? Tabii ki de 1700 dolar. 1700 dolar zaten şöyle geriye çektiğimizde en son bu seviyeye ne zaman gelmiş hocam? 1700 dolara iğne attı seviyeye en son 2023 Ekim'de gelmiş. Daha aşağısına iğne atar mı? 1600 hemen hemen şöyle bir baktığımda yaklaşık 1500 desteği var. 1500'e kadar da artık buradan iğne atmasını beklemeyiz. Zaten 1700'den sonra sadece yükselen vermiş. Bakın 1700 üstü sadece yükselen almış. Yani bu ne anlama geliyor? İkinci bir 1700'den sonra bak 1700 dolardan sonra tekrardan bir yükseliş hülyası görebiliriz Ethereum'da. O yüzden ben daha boğanın bittiğini düşünmüyorum. Hatta tam tersi güzel bir yükseliş sinyali verdiğini Ethereum'un söyleyebilirim. Tarih tekerrürden ibarettir arkadaşlar. Bu konuda pozitifim. Tabi detaylar geldikçe konuşuruz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bize için oldukça önemli. Ayrıca aşağıdaki linklerden Chinchilla MM Coin projesi CHI koduyla listelenecek. Satın almak isteyen dostlarımız kayıt olmak için aşağıdaki linklerle kaydolabilir. Ardından kaydolduktan sonra buy CHI diyerek yukarıda buy var bakın CHI diyerek buradan USDT TRC20'yi seçerek doğrudan satın alabilirler. 7 sıfırlı bir proje. 0.70 bakın arkadaşlar. Bol sıfırlı bir proje. Bilginiz olsun. Detaylı kapsamlı. Kafanıza yatarsa da yatırım yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.